Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masada buluştuk. Siz de bizimle masada baş başa kalıp buton tokatlamak isterseniz aha şu adrese, şurada bir yerde işte bu adrese bir şey yapın, seslenin. Biz sizi kolunuzdan tuttuğumuz gibi masaya oturtalım. Ne dersiniz? İrem Hanım,
Merhaba.
biraz sakinleştiniz mi?
Evet, sakinim.
Çok güzel. En son İrem Hanım'la kameranın açısını falan konuşuyorduk. Kendisi dedi ki kameraya bakmıyorum değil mi? Kameraya bakıyorsunuz çünkü bu bir dizi değil İrem Hanım.
Bakayım. Tamam, bakıyorum.
Bakın kelimelerle aranız nasıl? Siz mütercim tercümanlık okuyormuşsunuz.
Evet, Almanca okuyorum.
Almanca, ha, o hem de.
Evet. Kelimelerle aram iyi. Kelime oyunları böyle arkadaşlarımla oynarım.
Evet. Evet. Kazanır mısınız genelde?
Evet, kazanırım genelde.
Çok güzel.
İyi anlatırım, iyi bilirim.
Hı.
Ama burası bir yarışma ortamı olduğu için heyecanım olmazsa yine iyi bir performans yapacağımı düşünüyorum.
Ben de zaten ama fade out oluyorsunuz İrem Hanım. Yani iyi başlayıp cümlenin sonuna doğru yok oluyorsunuz. <laughs> O nefesiniz mi yetmiyor, heyecandan mı oluyor?
Heyecandan.
Heyecandan oluyor. Yapayalnız geldiniz ama evet, biz size başka bir yarışmacının yakınını oturttuk. <laughs> Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Mikrofonu ters tutmanız peki <laughs> ilk önce. Sizin isminiz neydi?
Kadriye.
Kadriye Hanım, size çok teşekkür ediyoruz. Yapayalnız gelen yarışmacımıza yakın olduğunuz için.
Rica ederim. Ne demek?
Hiç tanımıyorsunuz değil mi?
Hepimiz kardeşiz.
Hepiniz kardeşsiniz.
Evet.
Aa, evet.
Hemen yakını olabilirim yani.
Hemen nesi olmak istersiniz mesela İrem Hanım?
Hiçbir problem yok. Ablası olabilirim. En yakın.
Ablası olarak geldiniz.
Evet.
Güveniyor musunuz İrem Hanım'a?
Güveniyorum.
<laughs> Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben şu an ev hanımıyım.
Ev hanımısınız, gayet güzel.
İki çocuk annesiyim.
Ya Allah bağışlasın. Çok güzel, hoş geldiniz. İrem Hanım, yakınınıza sormak istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim yanımda olduğu için ve bana güvendiği için.
Çok tatlı. Desteğini hissettiniz mi?
Evet, hissettim.
Zaten amacımız bu. İnsanlar yalnız hissetmesin diye neler yapıyoruz. Eğer hazırsanız başlayalım. Bütün uyarıları yaptım sanıyorum.
Evet, hazırım, başlayabiliriz.
Tamam, peki. Hanımlar, beyler, o zaman ilk kelimemiz geliyor. Kışın açık havalı ve çoğunlukla mehtaplı gecelerde hüküm süren kuru soğuk. Evet o.
Ayaz.
Ayaz doğru cevap. Efendim dört harfli ikinci kelimemize bakın nasıl da güzel sormuşlar. Mecazi anlamda bir kimse üzerinde kişinin kendi duygu ve istekleri doğrultusunda bıraktığı izlenim. Basit düşünün.
Sığmadı düşündüğüm kelime.
Peki. Harf alabilirsiniz.
Harf alayım bir tane.
Harf alın. Aldık T.
Etki.
Etki doğru cevap. Efendim geçtik beş harflilere, buyursunlar. İlk beş harfli kelimemiz geliyor. Tokuşturulan bardak.
Kadeh.
Kadeh doğru cevap. Efendim beş harfli ikinci kelimemiz, buyursunlar. Dokusu şeftaliyi andıran pamuklu bir kumaş türü. Allah iyiliğinizi versin. <laughs> Ay ben dokunamam gibi. Evet pardon. Dokusu şeftali.
Kumaşlarla aram pek iyi değil. Aklıma birkaç tane geldi.
Benim çok iyidir. Benim rahmetli dedem tersiymiş. Harf alın efendim.
Bir harf alayım.
Bir harf alalım. P. Evet o. Değil.
Sorunun içinde var değil.
Yok yok hayır. P. Bir harf daha alalım.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım. Z. Bunu size nereden?
Galiba bilmiyorum ben.
Evet olabilir. Fransızca kökenli. Azra Akın'ın birinci olduğu yarışmada giydiği kumaş. <laughs> Sanırım siz ama dünyada yoktunuz o tarihte.
Bir harf daha alabilir miyim?
Bir harf daha verelim efendim. Artık. Artık uydurun.
Artık bilmiyorum. Pizen.
Çok iyi.
Pizem.
Durun. İlki iyi, bir harfi değiştireceksiniz. İlk sesliği değiştirin efendim. Baştan baş.
Pezem.
Baştan baş.
Pazem.
Yok, ilk söylediğiniz.
Pazem. Pezem.
Son harfi M değildi ilk söylediğiniz.
Son harfi M değil. Pizen. Pize.
Heh, bakın orada durun.
Pizen.
Şimdi ilk sesliği değiştirin.
Pazen.
Ne?
Pazen.
Pazen. <laughs> Doğru cevap da inanın şu an pazen nasıl söyleniyor unuttum.
Hiç duymadım.
A'yı uzatıyor muyduk?
Pazen.
Yemin ediyorum Türkçemi kaybettim sizin sayenizde İrem Hanım.
Hiç duymamıştım o yüzden.
Pazen. Pazen evet. Aslında çok da bilindik demek ki olmayınca olmuyor. Olsun ama kayıp olmadı yani. Harf aldık bir şey oldu.
Biraz sürem gitti.
Biraz hızlanırız şimdi. Bakayım. Evet hızlanır. Altı harflere geçtik zaten. Buyursunlar efendim. Padişah eşi ünvanı. Evet basit düşünün efendim.
Sultan.
Sultan doğru cevap. <laughs> İrem Hanım ne oluyor ya? Ben cetvelle sanki elinize vuracağım bu kadar.
Peki emin.
Ne yapıştırın siz cevabı.
<laughs> Emin olamadım. Bir an erkek sultan, kadın başka bir ünvan mıydı diye kafam karıştı.
Oğlum da... Tamam işte değilmiş bakın ne kadar tatlı.
Evet, değilmiş.
Padişaha bir de yani ne gerek var? Padişah yeterli diye düşünmüş olabilirler. Efendim <laughs> altı harfle ikinci kelimemiz geliyor. İnsanoğlunun geldiği ve gideceği yer.
Toprak.
Toprak doğru cevap.
Her seferinde tedirgin olmanız. Ha? Diye böyle cevap veriyor.
Çünkü harf alamıyorum. Süre geri saymaya başlıyor. O yüzden tüm kelimenin gitmesini istemiyorum.
Hiç merak etmeyin. Ters bir durum olursa şey yapacağız. Evet. Efendim 7 harfli ilk kelimemiz geliyor. Bakın şak diye. Yetişkinlerin bebeklerle iletişim kurmaya çalışırken nerede anlamında kullandıkları bir soru sözü.
Hanimiş.
Hanimiş doğru cevap. Efendim yarışmanın tam göbeğindeyiz. Tam ortası burası. 3300 puanımız var. 1 dakika 47 saniyede süremiz var. Biraz hızlanmamız gerekiyor. Ama şey yapmayın. Çok da kendinizi buna zorlamayın. Zaten süre az kaldı, bilmem ne oldu falan uyarılarını biz yapıyoruz. Merak etmeyin. Hazırsanız 7 harfli ikinci kelimenizi soruyorum.
Tamam.
Buyursunlar efendim. Diğer kelime neymiş? Birlikte, bir arada.
Beraber.
Beraber doğru cevap. Efendim 8 harflilere geçtik. 3 harfli mastarıyla geliyor kendileri. Buyursunlar. Kavga çıkarmak için birine bulaşmak, kavga edecek sebep aramak, kişiyi rahat bırakmamak.
Sataşmak.
Sataşmak doğru cevap. Efendim 8 harfli aynı dönem diyeceğimiz bir soru geliyor, buyursunlar. Buluğa ermişlikle yetişkinlik arasındaki dönem.
Ergenlik.
Ergenlik doğru cevap. Efendim 9 harflilere geçtik. 3 harfli mastarıyla gelen çok hoş bir kelimemiz var, buyursunlar. Mecazi anlamda birine bilmediği bir konudan sadece sezmesini sağlayacak şekilde belli belirsiz bahsetmek.
Harf alayım bir tane.
Harf verelim efendim bir tane. Böyle ve yani istediğiniz kadar alırsınız ama 3 tane daha yarışmacı var ya, onları tedirgin edecek bir noktada bıraksak harfleri.
Bir harf daha alabilir miyim?
Böyle hani böyle tam olarak söylemiyorsunuz da böyle
Çıtlatmak.
çıtlatmak doğru cevap. Şimdi iki kelimeden oluşan kalıplaşmış bir tabir soracağım. Buyursunlar. Bünyeye kalori bombardımanı yaşatan yararsız ve sağlıksız yiyecekler. Ne efendim o?
İngilizce olarak geldi aklıma.
Söyleyin İngilizcesine.
Fast food
Değil efendim.
değildir.
Yani böyle ay o kadar da nokta nokta yeme canım falan. Evet, evet o.
Hamur işi.
Ne değil, yok.
Değil değil.
Aa, <laughs> ben de ne diyorum.
<laughs> Durdur.
Hamur işi, gofret diyorum.
Bir harf alayım.
Alın efendim, 30 saniye kaldı.
Durdurayım.
Durdurduk. C.
İki kelime.
Evet, bu ikinci kelimenin baş harfi hatta öyle söyleyeyim. Evet. Çok da böyle kelime gibi de düşünmeyin. Hatta şey böyle yeme o kadar öyle nokta nokta derler.
Abur cubur.
Abur cubur doğru cevap. Efendim 10 harfli iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Buyursunlar, geliyor. Atletizmde sprint olarak adlandırılan adıyla iki nokta arasındaki uzaklığı anlatan koşu türü.
Harf alayım.
Harf verdik. Durdurduk.
Sürem bitiyor. Adıyla iki nokta arasındaki uzaklığı anlatan.
Evet. Yani şey dolmuşlarda da indi bindi denir.
Kısa mesafe.
Kısa mesafe doğru cevap. İnanılmaz. Efendim 10 harfli son sorumuz iki kelimeden oluşuyor. İnanır mısınız 3 harfli de mastarı var. Bakınız ne şekilde sorulmuş. Bir düşünceyi, bir davranışı sonuna kadar sürdürmek, sürekli direnmek, çok üstelemek. Çok üstelemek.
Israr etmek.
Israr etmek doğru cevap. İrem Hanım yani korka korka tedirginlikle 9000 puan aldınız ya. Nasıl sizce?
Bence iyi gayet. 8000'in üstünde yapmak istiyordum. Biraz fazla harf aldım.
Yaptınız.
Süreden dolayı tedirgin oldum. Durdurup komple kaybetmek istemedim kelimeyi o yüzden.
Çok iyi yaptınız.
3 harf aldığım kötü oldu.
3 harf mi aldınız? Daha fazla aldınız sanki.
Yok, bir kelime için 3 harf aldım.
Ha bir kelime evet.
<laughs> Evet, daha fazla aldım zaten.
O ama kelimeyi bilmiyordunuz zaten.
Evet.
Yani ondan ihtiyacınız vardı.
Bazen.
Pazen.
Evet.
Pazen diye kendisini bir ara seslendirdik <laughs> yanlışlıkla. Efendim 10 saniyede arttırdınız. Bakalım sizden sonraki yarışmacılarımız ne yapacak?
Bakalım.
O zaman hanımlar beyler İrem Hanım'ı alkışlarla gönderiyoruz ve ikinci yarışmacımız geliyor.